Çünkü bugün benim tatilimin son günü. Daha doğrusu hareketli tatilimin son günü. <coughs> Bundan sonra eğer başka bir şey çıkmazsa hep İstanbul'da olacağım ama daha önce söylediğimi hemen tekrarlayayım, çok merak edenler var. Eylül başına kadar kendi tatilimi sürdürmeyi düşünüyorum ama 20'sinden sonra Flash TV'ye değil, Korkusuz Gazetesi'ndeki yazılarıma başlarız. Eylül başı itibariyle de Flash Televizyon'daki yayınlar tekrar başlamış olacak. Bugün çok uzun konuşmak istemiyorum ama bu hani merak edenler oluyor. Her gün izlemeye artık alışan bir kitlem var. Çok teşekkür ediyorum onlara da. Hani boş kalmasın ya da ne oldu, bir şey mi oldu diye bir endişe olmasın diye. Çünkü yola çıkacağım. Gün boyu yolda olacağımı düşünüyorum. Havada sıcak bazı. Dün AKP Genel Başkanı'nı izlerken çok canım sıkıldı. Niye diyeceksiniz? Ya toplu iğne bile yapamıyorduk dedi. Bunu 2015'te de tekrarlamıştı. Bir hani klasik bir şey vardı. Süleyman Demirel'in zamanında söylediği, ülke 70 sente muhtaç hale gelmiş. O 70 sente muhtaç hale gelmiş sözü Türkiye'nin çok fakirleştiğinden falan kaynaklanan bir şey değildi. Ülkeye ambargo uygulanıyor. Ambargo uygulandığı için hiç kimse efendim şeyi sağlayamıyor. <laughs> Türkiye'ye bir gelir gelmiyor. Bütün dünya başta Amerika olmak üzere para kaynaklarını kesmiş, silah ambargosu uygulanıyor. Çok kötü dönem oydu. Yoksa hani bu ülke çok fakirdi falan da bu AKP geldi de sanki Yüce Rabbim gönderdi bunları. Onlar da Türkiye ihya ettiler falan değil. Her şey yalan dolan. Ama hakikaten insana koyuyor. Toplu iğne bile üretemedik diyor. Neymiş efendim? Togg yapmışlar. Bir de bir sihalar. Ya bakın size bir şey söyleyeceğim. Bugün Amerika'sı, İngiltere'si, Fransa'sı bile yaptığı silahlarla övünmüyor kardeşim. Siz görüyor musunuz? Yani bir Amerikan başkanının ya da İngiliz başbakanının, Fransa Cumhurbaşkanının, Alman başbakanının çıkıp da biz şöyle şöyle silahlar yapıyoruz dediğini. Ya silah sanayi ayıp bir sanayidir, bakmayın siz. Çok itibarlı bir şey değildir. Çok para kazandırabilir ama bir tek Türkiye'de böyle bir hala o fetih kafası mı nedir? Osmanlı hani böyle fethediyor falan ya, işte o kafadalar hala. Çünkü kuruluş dizisini falan bile hani elinde şey bıçağı, ekmek bıçağı, öbürünün de tencere, bir tane yastığın üzerine de oturup sanki atta gibi filan diye bağıran adamların ülkesi. Şimdi silah yapmak o kadar aman aman övünülecek bir şey değil. Siha yapmışlar, onu bunu. Ne oluyor kardeşim? İnsan öldürüyorsun. Neyle övünüyorsun sen? Var mı senin bilimle, sanatla, kültürle övünebiliyor musun? Bir icadınla övünebiliyor musun? Çok ürettiğin ve dünyaya sattığın bir şeyle övünebiliyor musun? Hayır. Bak bugün dünyada kriz denilen Tayvan, Tayvan değil mi? Hani küçücük bir ada, Çin'le bütün dünya arasında büyük sorun yaratan orası. Dünyadaki çiplerin, arabadaki, telefondaki, oradaki, buradaki, bizim pasaportlarımızdaki bile çiplerin üretiminin %70'ini sağlayan ülke. Adamların en azından bir şeyi var. Sen ne yaptın kardeşim bu ülke? Siha yaptık, satıyoruz. Ne yapıyoruz? Savaş olduğu zaman. O zaman işte hep kızıyorduk ya, dünyada savaşları kim tahrik ediyor? Savaş sanayi tahrik ediyor. Onlar yapıyor diye. Ne farkımız kaldı o zaman?
Hani yaptın tamam aferin, damat bey de sayenizde iyi kazanıyor. Ama diyorum ki o olanakları bana verseydin, benim hiç tek bir bilgim yok. Mühendis değilim, bir şey değilim ama bu konuda dünyanın en iyilerini bulurdum. O kadar parayı ben de bulsam, her şeyin satış garantisini bulsam getirirdim dünyanın. Belki bunlardan daha da iyisini yapardık. Ha, yani mesele damat çok kazanıyor, vay efendim değil ama silah sanayinde övünüyorsun be kardeşim. Olmaz. Ve hele gerçekten insanın kanına oturuyor. Toplu iğne bile yapamayan ülkeydik. Değildik kardeşim. Bu ülke AKP gelinceye kadar o anda dünyada ne varsa üretebilen ve onları en azından alabilen ülkeydi. Şimdi esas şimdi sıkıntıdayız. Şimdi göya mal çok. Yalan dolan her şeyin sahtesini yapıyoruz. Hırsızlıklar ülkesi haline geldi. Ya gidin turistik yerlere bakın. Bütün dünya mallarının çakmaları yapılıyor. Bu mu yani senin övündüğün? Üretim dediğin bu mu? Ama bakın ben size bir şey söyleyeceğim. Birkaç defa benden duymuş olabilirsiniz. O sıralarda ulusal kanaldaydım. Doğu Perinçekler falan henüz AKP'ye devşirilmemişti. Hem Atatürk'ün çizgisinde hem Cumhuriyet'in çizgisindeydiler. Hani öyle bir dönemdi. Biz de o zaman orada yorumlar yapıyorduk. Ben günde 12 dakika yorum yapıyordum haberlerden önce. Fakat bir gün gene benzer bir şey oldu işte böyle. Hani biz ne yaptık ki falan diye. Hani Atatürk ne yaptı ki reklam arası falan filan olan dönemlerde. O zaman Atatürk döneminde sadece 1938'e kadar yapılmış olan eserleri, fabrikalar, efendim tarım çiftlikleri, üretim çiftlikleri, bankalar, kuruluşlar, hepsini saymaya kalktım. 12 dakikalık yayın 22 dakika sürdü. Sadece isim saydım. Yani demir çelik fabrikası, efendim kömür madeni, alüminyum sanayi, yok işte uçaktı, neler, efendim işte giyim kuşamla ilgili, yani tekstil sanayi, kumaş, dokuma, şunlar, bunları böyle sıraladığımda 22 dakika sürmüştü. Şimdi ya insan bir parça ama ülkesine karşı da sorumlu olmalı. Yani bu kadar sorumsuzca toplu iğne bile üretemiyorduk demek kadar bana göre ayıp bir şey olamaz. Ya insan biraz bunu söylerken hicap duyar ya. Sonuç olarak Türkiye'ye efendim yaptılar mı? Dediğim gibi Türkiye'de çok büyük bir 3000 kilometrenin üzerine yol yaptı. Gerçekten yollar çok güzel. Bakın bir yerlerde sıkıntı çekmedim. Ara yollara bile giriyorsunuz. Gidilebiliyor ama bakın bir şey söyleyeceğim. Bu yolların hepsi zaten vardı. Şartlara göreydi. Şimdi bazen bakıyorum benim yaşımda olanlar da benden büyük olan. Ya işte eskiden oradan buraya 6 saatte giderdik, şimdi 1 saat. Doğru. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Bursa Yalova arası 3,5 saatten aşağı bitmezdi. O süpürgelik diye bir yer vardır işte böyle çık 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 in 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 çık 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 çık. Bir türlü gidemezsin. Burunlu otobüsler. İyi de kardeşim yani kullandığın teknoloji dünyanın öbür ülkelerinde sanki süpersonik jetler vardı da efendim ışık hızında trenler ya da işte muazzam otoyollar ve otobüsler vardı da yani sende yoktu. Hayır.
Türkiye'nin ihtiyacı olan bütün yollar Türkiye'nin her yerine yapılmıştı zaten. Köprüler yapılmıştı, tüneller yapılmıştı. Hani gene sık sık tekrarlarım, biz Erzincan'da otururken Sivas'tan sonra bir girersin tünel, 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 tünel. En son işte Doğu Ekspresi'yle Kars'a gittiğim zaman da bir tür nostalji oldu. Çünkü bir tünelden giriyorsun öbürüne, bir tünelden öbürüne, bir tünelden öbürüne. Yani şimdi işte onu yaptık, bunu yaptık falan. Kardeşim bu şu anda İstanbul'un altında 10 tane şey çalışıyor ya. Ne deniyor onlara işte köstebek deniyor, onun başka bir adı var. Haldır huldur kazıyorlar. Yani Türkiye'yi bu kadar küçümsemek, bu kadar eskiden böyle de. Kardeşim madem eskiden çok kötüydü, harika yapıyordun da bir gün önceki dün de anlattım size onun ne anlamı vardı. Bütün zincirleri kırıyoruz, şeyi Türkiye'yi kuracağız diye. Demek ki sen daha bir şey yapmamışsın. Çok ayıp şeyler oluyor ve ben bunlara çok üzülüyorum. Bakın şöyle bir şeyime daha bakayım. Bir şey daha söyleyeyim, bugünü kapatayım çünkü ben de yola çıkacağım. Bakın gene sosyal medyada gördüm. Hep yapılıyor bunlar. Efendim bir Türk işçi çalışmıyor, Türkler çalışmıyor, Türkler iş beğenmiyor. Adam diyor ki geliyor diyor Türk diyor 1500 lira haftalık istiyor. Ulan bir topluyorsun 1500, 1500'e ikinci hafta 3000. 4 hafta var 6000. Asgari ücret ne kadar? 5500 lira. Maliyeti ne kadar? Efendim şeye işverene 7000 lira filan. Adam diyor ki ya kardeşim hani çalışıyoruz biz de asgari ücret istiyorum diyor. 1500 lira haftalık ver işte. Çalışalım. Hayır çalışıyor. Suriyeli çalışıyor. Niyeymiş efendim? Suriyeli aç diyor. Ha şeye getiriyor. AKP kafası ya. Hani Türkiye'de her şey, herkes zengin. Herkesin parası var. Herkes rahat. Efendim Türkler diyor. Onların diyor şey yok. Hemen çıkarıyor abi. Bu telefon kaç para? Sigara içiyorsun kaç para? O kaç? Kardeşim hayat böyle ölçülmez. Ama işte bu kafa, bu Tayyip Erdoğan'ı yücelteceğiz. Aman onu iktidarda tutacağız diye. Bütün Türklere hakaret ediyorsun. Efendim geçmişine hakaret ediyorsun. Mal üretmedik diyorsun. Akıl alır gibi şeyler değil. Ya ne olur artık bunlardan. Yani hani bu seçim diyorlar. Yok seçimde görürsün gününü diyor. Öbürü diyor ki o arkadaşım hiçbir şey değil. Bakın şunu görmeye başladım. Türkiye'nin çok uzun yıllardır ama AKP'nin iktidarının ilk 5 yılından sonra başlayan muazzam bir erozyon var. O da ne biliyor musunuz? Türkiye'nin toplam kalitesi aşağı düşüyor. Türkiye'nin bazı düşüyor. Bütün zevkler falan şeyleşti. Sıradanlaştı. Bir taraftan teknoloji böyle diyor diye. Efendim bir taraftan yeni nesil kuralların öyle olduğunu zannederek böyle her şey basit hale getirildi, sıradan hale getirildi, niteliksiz hale getirildi ve insanlar bunu normal olarak kabul ediyorlar. Onun için de her şey standart altı olmaya başladı. Yani normal bir standart bile değil. Böyle yaşamaya zorlanıyor ve adam çıkıyor rahatlıkla diyor ki toplu iğne bile yapmadık. Ne yapmışsın? Siha yapmış. Bir de togg diyorlar. Togg, togg, togg. Ya kardeşim siz dünyada hangi ülkede bakın ya Amerika falan demiyorum. Yani Hindistan'da araba üretiyor. Efendim işte ne bileyim bütün ya Bulgaristan'da üretiyordu araba, Romanya'da araba üretiyor. Yani araba üretmeyen ülke yok. Kendi ihtiyacına göre bir şeyler yapıyor. Bir tek Türkiye'de sanki dünyanın en önemli işini yapıyorsun. Neymiş? Togg yapıyor. Ya kardeşim şu anda Türkiye'de Çok sayıda otomobil fabrikası var ve bunların yerlilik oranı, bakın markalar yabancı, yabancılar için çalışıyorlar ama yerlilik oranı bu togg diye ortaya koyduklarından daha fazla yerlilik. Onlar da %80, TOGG'da en son aldığın 68 miydi, öyle bir şey. Yani senin malın yerde, ha bir tane aklı evvel ben dünyadaki bütün markalar oradan buradan falan. Mesele o değil. Sen esas teknolojini, esas bilgini, know-how dedikleri o bilgiyi başkalarından alıyorsun. Şimdi bana peki bu soruyorum, bu togg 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 diye çok övündükleri buna hani neyin kimin malı kardeşim? Biri mi yapıyor? Yani sen o zaman niye Tofaş'ın arabalarını övmüyorsun? Türkiye'de ilk otomobili Koçlar yaptı, değil mi? Onları öv mesela. Diyor ki araba yapıyoruz bilmem ne. Hem özel sektör yapıyor diyorsun. Hem bir tane bir böyle buldur dolaşan bir bakan böyle kendini teknoloji dehası zanneden. O böyle diyor ben onu yapıyoruz. Togg vatan yollarında filan. Ne vatan yollarında filan? Ne olmuş yani? Yapar. Bakın söylüyorum, senin bir sanayideki ustalar bile yapar. Ha, bunu ben otomobil fabrikası açmanın özelliği ne? Seri imalat yapıyorsun, tıkır tıkır araba çıkıyor. Ha, tek araba yaparsan çok pahalıya mal olur. Hepsi bu. E sen şimdi bunu alacaksın, ondan sonra kamuyu mu zorlayacaklar? Hani bütün araba. Peki o zaman. Bütün devlet memurları, yani makam sahibi devlet memurlarının hepsini bu arabadan verecek misiniz? Kendiniz dahil. Hani yerli araba. Peki madem bu kadar yerliye bu kadar meraklısınız, yabancı adındaki markaların %80'i zaten yerli imalat. Onlardan niye makam arabası yapmıyorsunuz? Hep gidiyorsunuz Avrupa'nın en iyi arabalarını seçiyorsunuz falan. Togg gelecekmiş de bilmem ne. Yok SİHA'lar uçuyormuş. Hep bakın palavralar üzerine kurulu. İnsanları kandırmaya, algı yönetmeye yönelik. Onun için yani hakikaten bu iktidar Türkiye'ye çok ağır hasar veriyor. Zihinsel hasar veriyor. Pek çok insan bunun doğru olduğunu zannediyor. İnsanın canına sıkan bu. Doğru zannediyorlar ve işte o doğru zannettikleri bilgi üzerine sığ tartışmalarla insanlar da birbirlerine düşman oluyorlar. Evet, bugünlük bu kadar diyeyim. Çok uzatmayayım. Yola çıkacağım. Sizleri de şey yapmayayım. Saat alışılmış bir saat değil ama gelen yorumlardan anlıyorum ki hani canlı yayın başlayınca, ki önceden de uyarıda bulunmadım. Alelacele biraz oldu. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hani bu vesileyle söyleyeyim, yaz rehavetiyle de olsa izleme oranlarında düşme var. Ya bunu artık sizlerden rica ediyorum. Yani bize destek böyle olacak. Burayı izleyerek, burayı paylaşarak beğendiyseniz tabii, beğenmediyseniz zaten düşüyor. Ha ben soruyorum, benim son şeyleri beğenmediği için mi gidiyor? Ha bir kesim var. Doğru, hani İmamoğlu'nu eleştirdin, yok Mansur Yavaş'a aday olma diyorsun. Vay ben seni seyretmiyorum, tamam da yani bu eleştirilerin hepsine değer veriyorum ve kabulleniyorum. Ama hani bütün söylediklerimin yanında böyle bir anda yani kesin kafasına havasına da girmesin kimse diyorum ama hakikaten destek vermenizi özellikle tekrar rica ediyorum canlı yayının bu son saniyelerinde diyorum ve hepinize iyilikler, esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.